Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni yeni çalışmalar öğrenmeye çalışacağız. Umarım faydam vardır. Bu arada orgumuzun başına geçtik. Hele şükür geçebildik. Ama e, elimden geldiğince istek şarkılarınızı yerine getirmeye çalışacağım. Umarım bir aksilik olmadan yavaş yavaş videolarınızı böyle atmaya çalışacağım. Herkese iyi ve bol çalışmalar diliyorum. Bu arada Ramazan da yaklaştı. Bitti pardon. Ramazan'da son günlerine geldik. Umarım sizlere faydam oluyordur. Gördüğünüz gibi böyle bir çalışma yaptım. Bunun notası yok. Bunu tamamıyla kendim kafamdan uydurdum bir şeyler. Ee, kanalıma yeni gören arkadaşlara hoş geldin diliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Elimden geldiğince işte işe gidene kadar veya da gitmesem de hemen hemen her gün size video atmaya çalışacağım. Umarım faydam oluyordur. Sizlerin de bana destek vermesini isterim. Kanalımıza abone olursanız çok çok da sevinirim. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.